Süre olarak ne kadar düşünüyorsunuz diye derseniz ortalama kimi dosyalar 6 ayda bitebiliyor, kimi dosyalar 8 ay veya 1 yıl içerisinde sonuçlanabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu dosyalar biraz da arttığı için Sayın Mahkeme Başkanlığı çok daha hızlı bir şekilde, çok daha net bir şekilde bir çalışma durumları olduğu için daha da kısa süre içerisinde net bir şekilde bitirebiliyorlar dosyayı. Gerekli kararlar alınabiliyor. Bilişim suçlarında Ceza Muhakemesi 135. maddesi nedir? İletişimin tespiti durumudur. İletişimin tespiti durumu bilişim suçlarında en fazla ilgili suç fiilinin açığa çıkarılması için Sayın Savcılığın başvurduğu delillerden biridir. Çünkü iletişimin tespiti durumlarında kişilerin dinlenme durumu, tape kayıtları olsun, buna benzer telefon numarası bulunduysa o telefon numarası hangi telefon numaralarıyla bulunmuş, bir baz istasyonundan diğer baz istasyonuna gönderilen sinyal kaydında neler var, arama kayıtlarında neler var, mesaj kayıtlarında neler var, aradaki iletişim durumları hangi zaman içerisinde kadar süre iletişime geçilmiş, bu durumlar alınabiliyor. Bunlar tabii ki Bilgi Teknolojileri Kurumu'ndan talep ediliyor. Bilgi Teknolojileri Kurumu bu belgeleri, bu bilgileri veriyor. Tabii ki Ceza Muhakemesi Kanunu 135. maddesine istinaden Ceza Muhakemesi Kanunu 135. maddesindeki iletişimin tespiti kararı gecikmesinde sakınca olan hallerde Sayın Savcılığımız tarafından alınır. Normalde bu kararı soruşturma evresinde sulh ceza hakimliği veriyor. Gecikmesinde sakınca olan hallerde Sayın Savcılık, Cumhuriyet Savcılığı bu kararı alırsa derhal sulh ceza hakimliğine bildirip sulh ceza hakimliği 24 saat içerisinde bu kararı kabul veya red şeklinde vermesi gerekiyor. 24 saat içerisinde herhangi bir karar vermezse bu iletişimin tespiti kararı kaldırılıyor otomatikman.